Temsilcimiz Papara Supermassive, Worlds iki bin yirmi ana grupları ile önündeki tek engel olan Unicorns of Love'ı geçemedi. üç sıfır yenilen ve karşı takımdan bariz bir şekilde kötü oynayan SUP'a tüm çabalar için teşekkür ediyoruz. Canınız sağ olsun. İşte SUP'un Unicorns of Love mağlubiyetine gelen tepkiler. Closer. Sonuç ne olursa olsun gayet iyi bir turnuva geçirdiler ve ellerinden geleni yaptılar. Onları gerçekten desteklemek istiyorsanız şu an desteğe her zamankinden daha fazla ihtiyaçları var arkadaşlar. Elinize sağlık Supermassive. G B M. G G V P Unicorns of Love. Kesinlikle bizden daha iyilerdi. Pişmanlığımız yok çünkü elimizden geleni ardımıza koyduk. Hayatımdaki ikinci şansımı kaybettiğim için biraz üzgünüm. Özür dilerim. Zergsting. İyi bir Worlds run'ıydı bence. Elinize sağlık Supermassive. Naru. Scarlet. Ön elemenin kazananlarından biri de bence Armut oldu. Grup aşamalarında ortalığı yakıp yıkmasını görmeyi çok isterdim ama dikkatleri üzerine çektiğine şüphe yok. Umarım kariyerinde istediği noktalara ulaşır. Hak ediyor çünkü. Ragnar. Vallahi üzdü beyler. Nice try. I will dominate. No mans versus no hands mid lane. Johnny. Bugün bizden daha iyilerdi. Daha esneklerdi ve daha doğru hamleleri yaptılar. Sağlık olsun. Canınız sağ olsun. Snowflower. G G. Üzgünüm taraftarlarımız. Bu sene gruplara gideceğimizi umuyordum. Ön eleme aşamasında iki kere başarısız oldum. Bizi avuttuğunuz için teşekkürler. Regarnur. Nefesimiz yetmedi. Çok daha iyi takım olan Unicorns of Love lanetini kırıp gruplara kaldı. Tebrikler. Şu ana kadar ortaya koyduğu mücadele için Supermassive'e teşekkürler. Hadi en güzelini yapalım ve oyuncularımıza, teknik ekibe, takım yönetimine destek olalım. Bize bu yakışır. Ulaş Gülkirpik. Oyuncularımızın ve koçlarımızın hepsine tekrar tekrar teşekkür ederim. Onlara sevgim ve saygım galibiyetleriyle kazanılmadığı gibi mağlubiyet ile de yok olamaz. Canınız sağ olsun aslanlar. Brolya. Unlucky. Pulsara. Tecrübelendik. Armut. Elinize sağlık Unicorns of Love. İyi oyundu. Takım olarak daha iyilerdi ve bu seriyle Worlds maceramızın da sonuna gelmiş olduk. Dün ve bugünkü serilerde çok daha iyi oynamamız lazımdı. Tüm destekleriniz için teşekkürler.
Bwipo. Boss, Rusya Ligi L C L'deki ilk rakibimdi. Tecrübesiz bir oyuncu olarak onun Fiora'sı bana çok şey öğretti. Armut hala bana solo queue'da sıkıntı çıkarıyor. Yine de T C L'de ona karşı oynadığımı tam olarak hatırlamıyorum. İkisini de oynarken izlemek ve hepimizin nerelere geldiğini görmek keyif verici. Hetze. Unicorns of Love liginin seviyesinden bağımsız çok iyi takımdı. üç yılın birikimi sonunda gruplara kalmayı başardılar. Daha iyilerdi, hak ettiler. Supermassive'in hikayesi daha güzel olmalıydı. Ama gücümüz yetmedi. Sağlık olsun. Emeklerinize sağlık. Zeitnot. Adamlar dümdüz daha iyi takımdılar ve kazandılar. S S almayı unuttum. Anlayan anladı.